Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, bir sosyal medya sayfasının iddiasına göre Yalı Çapkını dizisine yeni oyuncu geliyor. Mine Tuğay'ın oynadığı Defne karakterinin Ferit'in babası Orhan'dan bir oğlu var. Diziye yeni katılacak ismin Nedim karakterini oynayacağı iddia edilirken fotoğraf paylaşılmaya başladı. Ferit'in üvey kardeşini görenler şok oldu. Çünkü yeni oyuncuyu henüz tanıyan çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yalı Çapkını ile ilgili yeni haber ve yeni fotoğrafları görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemeyi, takip etmeyi, beğeni düğmesini basmayı unutmayın.